Birinci Dünya Savaşı devam ederken Almanya Dışişleri Bakanı olan Arthur Zimmermann, Amerika'nın savaşta İngiltere'yi desteklememesinin tek yolunun Meksika ve Japonya'nın Amerika'ya karşı kışkırtılması olduğuna inanıyordu. Amerika böylece kendi evindeki sorunlarla uğraşacak ve Avrupa'ya asker gönderemeyecekti. Bu maksatla 16 Ocak 1917'de Meksika Başkanı'na bir telgraf yollayan Zimmermann, Meksika'ya ittifak önermiş ve daha önce kaybettiği New Mexico, Texas ve Arizona'nın Meksika'ya verileceğini taahhüt etmişti. Telgraf şifreli olarak yollanmıştı ama gönderilen telgraf İngiltere üzerinden geçiyordu. İngiltere kriptanalize çok önem veren bir ülkeydi ve bu konudaki tüm uzmanlar 40 numaralı oda diye geçen kriptanaliz bürosuna toplanmıştı. Telgraf bu odada kısa sürede deşifre edildi ve 23 Şubat'ta Amerika'ya duyuruldu. Başkan Wilson, Almanya'nın bu planını savaş sebebi olarak kabul etti ve Amerika savaşa katıldı.
Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile ABD arasındaki casusluk mücadelesi karmaşık ve bir o kadar da zekice yöntemlerle doluydu. O dönemde Sovyetler, Amerikan ajanlarını yakalamada son derece basit ama etkili bir yöntem geliştirdi. Pasaportlardaki zımba telleri. Sovyet pasaportlarında kullanılan zımbalar kolayca paslanırken Amerikan ajanları sahte pasaportlarında paslanmaz çelik zımba teli kullanıyordu. Bu farkı bilen Sovyet yetkililer sayısız Amerikan ajanını pasaportlarından tespit edip yakaladı. Ajanlar daha sonra Moskova'ya adım atmadan tutuklanırken Amerikalılar bunun nedenini anlamakta uzun süre zorlandı. Bu basit ama etkili bu yöntem Soğuk Savaş yıllarındaki istihbarat faaliyetlerine yeni bir boyut kazandırdı. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile ABD arasındaki casusluk mücadelesi karmaşık ve bir o kadar da zekice yöntemlerle doluydu. O dönemde Sovyetler, Amerikan ajanlarını yakalamada son derece basit ama etkili bir yöntem geliştirdi. Pasaportlardaki zımba telleri. Sovyet pasaportlarında kullanılan zımbalar kolayca paslanırken Amerikan ajanları sahte pasaportlarında paslanmaz çelik zımba teli kullanıyordu. Bu farkı bilen Sovyet yetkililer sayısız Amerikan ajanını pasaportlarından tespit edip yakaladı. Ajanlar daha sonra Moskova'ya adım atmadan tutuklanırken Amerikalılar bunun nedenini anlamakta uzun süre zorlandı. Bu basit ama etkili bu yöntem Soğuk Savaş yıllarındaki istihbarat faaliyetlerine yeni bir boyut kazandırdı. 20 Temmuz 1974 tarihinde gerçekleşen Kıbrıs Barış Harekatı'nda kullanılan ana parola "Ayşe tatile çıksın" cümlesidir. Bu ilginç cümlenin kaynağı olan kişi dönemin Dışişleri Bakanı olan Turan Güneş'in kızıdır. Başbakan Bülent Ecevit'le Dışişleri Bakanı Turan Güneş arasında daha önceden belirlenen bu parola aslında harekatın ikinci safhası başlamadan önce kullanıldı. 11 Ağustos sabahı Cenevre'de devam eden barış görüşmelerinde görevli olan heyetteki Profesör Doktor Haluk Ulman'la görüşen Başbakan Ecevit, Turan Güneş Bey'e söyleyin. Ayşe tatile çıkmak istedi. Hazırlıkları tamam. Eğer iş uzayacaksa gitmesini söyleyeceğim der. Görüşmeler tıkanınca Ayşe'nin tatile çıkması kararı alındı ve Kıbrıs Barış Harekatı'nın ikinci safhası başladı.
Ridaniye ve Mercidabık Savaşları, Mercidabık, 1516, Yavuz Sultan Selim, Suriye'de Memlük kuvvetleriyle karşılaştı. Savaşın sonunda Osmanlı ordusu zafer kazandı ve Halep, Şam gibi önemli şehirler Osmanlı topraklarına katıldı. Ridaniye, 1517, bu savaşla birlikte Kahire alındı ve Memlük Sultanlığı sona erdi. Yavuz Sultan Selim, hilafeti Abbasi halifesinden devralarak hem siyasi hem dini açıdan Müslüman dünyada birinci güç haline geldi. Bu zaferlerin önemi, Osmanlı, İslam dünyasında lider konuma yükseldi. Hicaz bölgesi Osmanlı'ya katıldı ve kutsal şehirlerin koruyuculuğunu üstlendi. İstanbul, artık hem sultanlığın hem hilafetin merkezi oldu.
Turnadağ Savaşı, 1515 Üzgün Yüz Anadolu'da Osmanlı'nın mutlak hakimiyeti. Osmanlı Devleti'nin doğuda tam hakimiyeti kurdu, fakat halk arasında az bilinen ama etkisi büyük olan bir savaş, Turnadağ Savaşı. Tarih, 27 Ağustos 1515. Taraflar, Osmanlı Devleti ve Dulkadiroğulları Beyliği. Arka plan, Anadolu'da hala bağımsız beyler vardı, Osmanlı'nın hedefi bu parçalı yapıyı birleştirmekti. Dulkadiroğulları, Memlüklerle yakın ilişki içindeydi. Bu da Osmanlı için stratejik bir sorundu. Yavuz Sultan Selim tahta geçtikten sonra doğudaki sorunlara kararlı bir şekilde yöneldi. Çarpaz Kılıçlar Savaş'ın seyri, Yavuz'un ordusu, Turnadağ'da Dulkadiroğulları kuvvetleriyle karşılaştı. Savaş kısa ama etkili geçti, Osmanlı, üstün askeri teknolojisi ve disipliniyle zafer kazandı. Dulkadiroğulları Beyliği sona erdirildi ve toprakları Osmanlı'ya katıldı. Tarihten bir kesit, İstanbul'un Fethi, 1453. Fatih Sultan Mehmet'in 21 yaşında başardığı İstanbul'un fethi, sadece bir şehrin alınması değil, bir çağın kapanıp bir çağın açılmasıdır. Olayın özeti, 6 Nisan 1453'te Osmanlı ordusu kuşatma için İstanbul önlerine geldi. Bizans İmparatoru 11. Konstantin, son savunmasını yaptı. Şehir bin yıldır ayakta duran Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkentiydi. Osmanlılar, büyük toplar, kuşatma kuleleri ve deniz gücü ile şehri kuşattı. 29 Mayıs 1453 sabahı, yoğun saldırılar sonucunda surlar aşıldı ve şehir fethedildi. Sonuçları, Orta Çağ sona erdi, yeni çağ başladı. Osmanlı İmparatorluğu büyük bir prestij kazandı ve İstanbul yeni başkent oldu. Fatih Sultan Mehmet, Fatih unvanını aldı ve farklı dinleri bir arada tutan bir yönetim kurdu.
İlginç bir hikaye, at evliyası, 2. Osman'ın çok sevdiği atı Sisli Kır ölünce Üsküdar Sarayı çevresine gömüldü. Yıllar sonra mezarı ortaya çıkınca halk arasında, hasta atların şifa bulması için buraya getirildiği inancı doğdu. Böylece İstanbul'da at evliyası efsanesi başladı.
Şifreli mektup ve Sokullu'nun diplomasi zaferi, 16. yüzyılın gizli oyunu yıl 1570. Osmanlı ile Avusturya arasında barış görüşmeleri yürütülüyor. Ancak ortam gergin. Avusturya kralı gizli bir mesajla anlaşmaya ihanet etmeyi planlıyor ve bu mektup yanlışlıkla Osmanlı'ya ulaşıyor. Sokullu Mehmet Paşa, mektubu çözdürüyor ama bunu hemen ortaya çıkarmak yerine kurnaz bir strateji izliyor. Görüşmeler sırasında mektubun içeriğini ima ederek karşı tarafı psikolojik baskı altına alıyor. Sonuç, Osmanlı lehine bir barış anlaşması, hem toprak hem itibar kazanımı.
Ejderha vuran prens ve Sakız Adası'nın sırrı, yüzyılda Ege Denizi'nde, Osmanlı ile Batı arasında sıkışıp kalmış bir yer vardı, Sakız Adası. Ve o dönem Cenevizlilere bağlıydı ama Osmanlı'nın gözünde stratejik ve ekonomik bir hazineydi. İlginç olan, adada anlatılan bir halk efsanesiydi, bir zamanlar adada bir ejderha yaşadığına inanılırdı. Ada halkı her yıl ona bir genç kızı kurban vermek zorundaydı. Efsaneye göre bir gün, Anadolu'dan gelen bir Türk prens adaya ayak basar ve ejderhayla savaşır. Uzun bir mücadeleden sonra ejderhayı öldürür ve kızı kurtarır. Ada halkı artık bu korkudan kurtulmuş olur ve Prens Sakız'ın koruyucusu ilan edilir. Bu olayın anlatımları, Osmanlı'nın adayı fethettiği yıllarda hem yerel halkı etkilemek hem de Türk varlığını meşrulaştırmak için kullanılmış olabilir. Yani efsane, bir nevi politik propaganda aracıydı.
Napolyon tavşanlara yenildi. Napolyon Bonaparte, zaferlerinden birini kutlamak için büyük bir tavşan avı düzenlemeye karar verir. Yardımcıları yüzlerce tavşan toplar ama vahşi olanlar yerine yanlışlıkla evcil tavşanlar getirilir. Av başlar ama tavşanlar kaçmak yerine Napolyon ve askerlerine saldırır. Evet, yanlış duymadın, tavşanlar, Napolyon'un üzerine hücum eder. Askerler şaşkın, Napolyon geri çekilmek zorunda kalır. Sonuç, tarihin en büyük komutanı, tavşan ordusuna yenilir.
Bilinen tarihe göre Antarktika kıtasının keşfi Ocak 1820'de gerçekleşmiştir. Bu tarihten sonra basılan haritalarda buzlarla kaplı bu gizemli kıta yer almıştır. 1818 yılında basılan Pinkerton World Map'e bakıldığında Antarktika'nın bulunduğu yerde kocaman bir boşluk görülmektedir. Fakat bu tarihten 300 yıl kadar önce hazırlanan Orontius Finaeus Map isimli bir haritayı görenler Büyük bir şaşkınlığa düşmektedir. Bu haritada Antarktika kıtası tam olarak olması gerektiği yerde görülmektedir. Haritada Antarktika'nın ismi geçmemekte ve kıtanın bulunduğu yerde Southern Land yazmaktadır. Antarktika'nın 1500'lerde keşfedilmediği net bir gerçek olduğundan dolayı Orontius Finaeus haritasının kayıp uygarlıklardan kalan bir haritadan esinlenerek çizildiği düşünülmektedir. Günlük tarih dozunuz için Tarih Dozu sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.
Birinci Dünya Savaşı devam ederken Almanya Dışişleri Bakanı olan Arthur Zimmermann, Amerika'nın savaşta İngiltere'yi desteklememesinin tek yolunun Meksika ve Japonya'nın Amerika'ya karşı kışkırtılması olduğuna inanıyordu. Amerika böylece kendi evindeki sorunlarla uğraşacak ve Avrupa'ya asker gönderemeyecekti. Bu maksatla 16 Ocak 1917'de Meksika Başkanı'na bir telgraf yollayan Zimmermann, Meksika'ya ittifak önermiş ve daha önce kaybettiği New Mexico, Texas ve Arizona'nın Meksika'ya verileceğini taahhüt etmişti. Telgraf şifreli olarak yollanmıştı ama gönderilen telgraf İngiltere üzerinden geçiyordu. İngiltere kriptanalize çok önem veren bir ülkeydi ve bu konudaki tüm uzmanlar 40 numaralı oda diye geçen kriptanaliz bürosuna toplanmıştı. Telgraf bu odada kısa sürede deşifre edildi ve 23 Şubat'ta Amerika'ya duyuruldu. Başkan Wilson, Almanya'nın bu planını savaş sebebi olarak kabul etti ve Amerika savaşa katıldı.
Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile ABD arasındaki casusluk mücadelesi karmaşık ve bir o kadar da zekice yöntemlerle doluydu. O dönemde Sovyetler, Amerikan ajanlarını yakalamada son derece basit ama etkili bir yöntem geliştirdi. Pasaportlardaki zımba telleri. Sovyet pasaportlarında kullanılan zımbalar kolayca paslanırken Amerikan ajanları sahte pasaportlarında paslanmaz çelik zımba teli kullanıyordu. Bu farkı bilen Sovyet yetkililer sayısız Amerikan ajanını pasaportlarından tespit edip yakaladı. Ajanlar daha sonra Moskova'ya adım atmadan tutuklanırken Amerikalılar bunun nedenini anlamakta uzun süre zorlandı. Bu basit ama etkili bu yöntem Soğuk Savaş yıllarındaki istihbarat faaliyetlerine yeni bir boyut kazandırdı. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile ABD arasındaki casusluk mücadelesi karmaşık ve bir o kadar da zekice yöntemlerle doluydu. O dönemde Sovyetler, Amerikan ajanlarını yakalamada son derece basit ama etkili bir yöntem geliştirdi. Pasaportlardaki zımba telleri. Sovyet pasaportlarında kullanılan zımbalar kolayca paslanırken Amerikan ajanları sahte pasaportlarında paslanmaz çelik zımba teli kullanıyordu. Bu farkı bilen Sovyet yetkililer sayısız Amerikan ajanını pasaportlarından tespit edip yakaladı. Ajanlar daha sonra Moskova'ya adım atmadan tutuklanırken Amerikalılar bunun nedenini anlamakta uzun süre zorlandı. Bu basit ama etkili bu yöntem Soğuk Savaş yıllarındaki istihbarat faaliyetlerine yeni bir boyut kazandırdı.
20 Temmuz 1974 tarihinde gerçekleşen Kıbrıs Barış Harekatı'nda kullanılan ana parola "Ayşe tatile çıksın" cümlesidir. Bu ilginç cümlenin kaynağı olan kişi dönemin Dışişleri Bakanı olan Turan Güneş'in kızıdır. Başbakan Bülent Ecevit'le Dışişleri Bakanı Turan Güneş arasında daha önceden belirlenen bu parola aslında harekatın ikinci safhası başlamadan önce kullanıldı. 11 Ağustos sabahı Cenevre'de devam eden barış görüşmelerinde görevli olan heyetteki Profesör Doktor Haluk Ulman'la görüşen Başbakan Ecevit, "Turan Güneş Bey'e söyleyin. Ayşe tatile çıkmak istedi. Hazırlıkları tamam. Eğer iş uzayacaksa gitmesini söyleyeceğim" der. Görüşmeler tıkanınca Ayşe'nin tatile çıkması kararı alındı ve Kıbrıs Barış Harekatı'nın ikinci safhası başladı.
Ridaniye ve Mercidabık Savaşları, Mercidabık, 1516, Yavuz Sultan Selim, Suriye'de Memlük kuvvetleriyle karşılaştı. Savaşın sonunda Osmanlı ordusu zafer kazandı ve Halep, Şam gibi önemli şehirler Osmanlı topraklarına katıldı. Ridaniye, 1517, bu savaşla birlikte Kahire alındı ve Memlük Sultanlığı sona erdi. Yavuz Sultan Selim, hilafeti Abbasi halifesinden devralarak hem siyasi hem dini açıdan Müslüman dünyada birinci güç haline geldi. Bu zaferlerin önemi, Osmanlı, İslam dünyasında lider konuma yükseldi. Hicaz bölgesi Osmanlı'ya katıldı ve kutsal şehirlerin koruyuculuğunu üstlendi. İstanbul, artık hem sultanlığın hem hilafetin merkezi oldu.
Turnadağ Savaşı, 1515 Üzgün Yüz Anadolu'da Osmanlı'nın mutlak hakimiyeti Osmanlı Devleti'nin doğuda tam hakimiyeti kurdu, fakat halk arasında az bilinen ama etkisi büyük olan bir savaş, Turnadağ Savaşı. Tarih, 27 Ağustos 1515. Taraflar, Osmanlı Devleti ve Dulkadiroğulları Beyliği. Arka plan, Anadolu'da hala bağımsız beyler vardı, Osmanlı'nın hedefi bu parçalı yapıyı birleştirmekti. Dulkadiroğulları, Memlüklerle yakın ilişki içindeydi. Bu da Osmanlı için stratejik bir sorundu. Yavuz Sultan Selim tahta geçtikten sonra doğudaki sorunlara kararlı bir şekilde yöneldi. Çarpaz Kılıçlar Savaş'ın seyri, Yavuz'un ordusu, Turnadağ'da Dulkadiroğulları kuvvetleriyle karşılaştı. Savaş kısa ama etkili geçti, Osmanlı, üstün askeri teknolojisi ve disipliniyle zafer kazandı. Dulkadiroğulları Beyliği sona erdirildi ve toprakları Osmanlı'ya katıldı. Tarihten bir kesit, İstanbul'un Fethi, 1453. Fatih Sultan Mehmet'in 21 yaşında başardığı İstanbul'un fethi, sadece bir şehrin alınması değil, bir çağın kapanıp bir çağın açılmasıdır. Olayın özeti, 6 Nisan 1453'te Osmanlı ordusu kuşatma için İstanbul önlerine geldi. Bizans İmparatoru 11. Konstantin, son savunmasını yaptı. Şehir bin yıldır ayakta duran Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkentiydi. Osmanlılar, büyük toplar, kuşatma kuleleri ve deniz gücü ile şehri kuşattı.
29 Mayıs 1453 sabahı, yoğun saldırılar sonucunda surlar aşıldı ve şehir fethedildi. Sonuçları, Orta Çağ sona erdi, yeni çağ başladı. Osmanlı İmparatorluğu büyük bir prestij kazandı ve İstanbul yeni başkent oldu. Fatih Sultan Mehmet, Fatih unvanını aldı ve farklı dinleri bir arada tutan bir yönetim kurdu. İlginç bir hikaye, at evliyası, 2. Osman'ın çok sevdiği atı Sisli Kır ölünce Üsküdar Sarayı çevresine gömüldü. Yıllar sonra mezarı ortaya çıkınca halk arasında, hasta atların şifa bulması için buraya getirildiği inancı doğdu. Böylece İstanbul'da at evliyası efsanesi başladı.
Şifreli mektup ve Sokullu'nun diplomasi zaferi, 16. yüzyılın gizli oyunu yıl 1570. Osmanlı ile Avusturya arasında barış görüşmeleri yürütülüyor. Ancak ortam gergin. Avusturya kralı gizli bir mesajla anlaşmaya ihanet etmeyi planlıyor ve bu mektup yanlışlıkla Osmanlı'ya ulaşıyor. Sokullu Mehmet Paşa, mektubu çözdürüyor ama bunu hemen ortaya çıkarmak yerine kurnaz bir strateji izliyor. Görüşmeler sırasında mektubun içeriğini ima ederek karşı tarafı psikolojik baskı altına alıyor. Sonuç, Osmanlı lehine bir barış anlaşması, hem toprak hem itibar kazanımı.
Ejderha vuran prens ve Sakız Adası'nın sırrı, yüzyılda Ege Denizi'nde, Osmanlı ile Batı arasında sıkışıp kalmış bir yer vardı, Sakız Adası. Ve o dönem Cenevizlilere bağlıydı ama Osmanlı'nın gözünde stratejik ve ekonomik bir hazineydi. İlginç olan, adada anlatılan bir halk efsanesiydi, bir zamanlar adada bir ejderha yaşadığına inanılırdı. Ada halkı her yıl ona bir genç kızı kurban vermek zorundaydı. Efsaneye göre bir gün, Anadolu'dan gelen bir Türk prens adaya ayak basar ve ejderhayla savaşır. Uzun bir mücadeleden sonra ejderhayı öldürür ve kızı kurtarır. Ada halkı artık bu korkudan kurtulmuş olur ve Prens Sakız'ın koruyucusu ilan edilir. Bu olayın anlatımları, Osmanlı'nın adayı fethettiği yıllarda hem yerel halkı etkilemek hem de Türk varlığını meşrulaştırmak için kullanılmış olabilir. Yani efsane, bir nevi politik propaganda aracıydı.
Napolyon tavşanlara yenildi. Napolyon Bonaparte, zaferlerinden birini kutlamak için büyük bir tavşan avı düzenlemeye karar verir. Yardımcıları yüzlerce tavşan toplar ama vahşi olanlar yerine yanlışlıkla evcil tavşanlar getirilir. Av başlar ama tavşanlar kaçmak yerine Napolyon ve askerlerine saldırır. Evet, yanlış duymadın, tavşanlar, Napolyon'un üzerine hücum eder. Askerler şaşkın, Napolyon geri çekilmek zorunda kalır. Sonuç, tarihin en büyük komutanı, tavşan ordusuna yenilir.
Ömer'in radiyallahu sessiz zaferi. Bir savaş öncesi komutanlar Ömer'e gelir, efendim, düşman güçlü. Ne yapalım Hz. Ömer sadece şunu söyler, ordunun başına öyle birini koyun ki, zafer onunla değil, Allah'la anılsın.
Ve Halid bin Velid'i görevden alır, yerine Ebu Ubeyde'yi getirir. Herkes şaşkın, Halid yenilmezdi. Ama H.Z. Ömer'in stratejisi nettir, zafer kişilere değil, inanca dayanmalı. Çünkü imanla yürüyen bir ordu, komutanın gölgesine değil, Allah'ın nuruna sığınır.
Fatih Sultan Mehmet ve genç ressam, bir gün Fatih Sultan Mehmet, sarayında minik bir yarışma düzenler. Amaç, İstanbul'un fethini en etkileyici şekilde resmetmek. Genç bir ressam gelir, tablosunda surları değil, sadece bir nar ağacını çizer. Herkes alay eder, bu ne böyle? Fatih tabloya uzun uzun bakar. Sonra gülümseyerek şöyle der, konuşan kafa silüeti, fetih sadece surları yıkmak değildir, bir şehri meyve verecek hale getirmektir. Ve genci ödüllendirir. Çünkü bazen büyük zaferler, en sade anlatımlarda saklıdır.
Zincirli liman ve akıllıca bir savaş taktiği İstanbul'un fethi, 1453-1453 T2. Mehmet henüz 21 yaşındaydı ama aklında büyük bir hayal vardı. İstanbul'u fethedip yeni bir çağ başlatmak. Şehri koruyan Bizans, Haliç'e dev bir zincir çekmişti. Bu zincir, düşman gemilerinin içeri girmesini engelliyordu. Adeta görünmez bir duvar. Ama 2. Mehmet, zinciri kırmak yerine aklı kullanmayı seçti. Ne yaptı dersin? Gemilerini karadan yürüttü. Tam 72 parça gemi, gecenin karanlığında, yağlı kızaklar üzerinde Galata sırtlarından Haliç'e indirildi. Bizanslılar sabah uyandığında, Türk gemilerini zincirin arkasında buldu. Şok ve korku o kadar büyüktü ki, bu akıllıca manevra fetihin dönüm noktası oldu. Tarihte öyle bir mahkeme kuruldu ki, sanık, bir yıl önce ölmüştü. Papa'nın cesedi yargılandı, suçlu bulundu ve nehre atıldı. Gerçekten yok artık dedirten bir olay. Sultan 3. Mehmet'in savaştan kaçışı ve mucizevi zafer Çarpaz Kılıçlar yıl. 1596 yer. Haçova Meydanı Osmanlı ordusu Avusturya ile karşı karşıya. Sultan 3. Mehmet, savaş öncesi sinir krizi geçiriyor ve İstanbul'a dönmek istiyor. Vezir Sinan Paşa onu zorla ikna etmeye çalışıyor. Ama Sultan yine kaçmaya kalkıyor. Son çare, Saadettin Hoca, Hazreti Muhammed'in hırkasını getiriyor ve sultana giydiriyor. Bu manevi güçle sultan savaş meydanına çıkıyor. Ve sonuç, Osmanlı ordusu mucizevi bir şekilde savaşı kazanıyor. Tarihe Haçova Zaferi olarak geçiyor.
Ömer'in radiyallahu sessiz zaferi. Bir savaş öncesi komutanlar Ömer'e gelir, efendim, düşman güçlü. Ne yapalım Hz. Ömer sadece şunu söyler, ordunun başına öyle birini koyun ki, zafer onunla değil, Allah'la anılsın. Ve Halid bin Velid'i görevden alır, yerine Ebu Ubeyde'yi getirir. Herkes şaşkın, Halid yenilmezdi. Ama H.Z. Ömer'in stratejisi nettir, zafer kişilere değil, inanca dayanmalı. Çünkü imanla yürüyen bir ordu, komutanın gölgesine değil, Allah'ın nuruna sığınır.
Fatih Sultan Mehmet ve genç ressam, bir gün Fatih Sultan Mehmet, sarayında minik bir yarışma düzenler. Amaç, İstanbul'un fethini en etkileyici şekilde resmetmek. Genç bir ressam gelir, tablosunda surları değil, sadece bir nar ağacını çizer. Herkes alay eder, bu ne böyle? Fatih tabloya uzun uzun bakar. Sonra gülümseyerek şöyle der, konuşan kafa silüeti, fetih sadece surları yıkmak değildir, bir şehri meyve verecek hale getirmektir. Ve genci ödüllendirir. Çünkü bazen büyük zaferler, en sade anlatımlarda saklıdır.
Zincirli liman ve akıllıca bir savaş taktiği. İstanbul'un fethi, 1453-1453 T2. Mehmet henüz 21 yaşındaydı ama aklında büyük bir hayal vardı. İstanbul'u fethedip yeni bir çağ başlatmak. Şehri koruyan Bizans, Haliç'e dev bir zincir çekmişti. Bu zincir, düşman gemilerinin içeri girmesini engelliyordu. Adeta görünmez bir duvar. Ama 2. Mehmet, zinciri kırmak yerine aklı kullanmayı seçti. Ne yaptı dersin? Gemilerini karadan yürüttü. Tam 72 parça gemi, gecenin karanlığında, yağlı kızaklar üzerinde Galata sırtlarından Haliç'e indirildi. Bizanslılar sabah uyandığında, Türk gemilerini zincirin arkasında buldu. Şok ve korku o kadar büyüktü ki, bu akıllıca manevra fetihin dönüm noktası oldu. Tarihte öyle bir mahkeme kuruldu ki, sanık, bir yıl önce ölmüştü. Papa'nın cesedi yargılandı, suçlu bulundu ve nehre atıldı. Gerçekten yok artık dedirten bir olay. Sultan 3. Mehmet'in savaştan kaçışı ve mucizevi zafer Çarpaz Kılıçlar yıl. 1596 yer. Haçova Meydanı Osmanlı ordusu Avusturya ile karşı karşıya. Sultan 3. Mehmet, savaş öncesi sinir krizi geçiriyor ve İstanbul'a dönmek istiyor. Vezir Sinan Paşa onu zorla ikna etmeye çalışıyor. Ama Sultan yine kaçmaya kalkıyor. Son çare, Saadettin Hoca, Hazreti Muhammed'in hırkasını getiriyor ve sultana giydiriyor. Bu manevi güçle sultan savaş meydanına çıkıyor. Ve sonuç, Osmanlı ordusu mucizevi bir şekilde savaşı kazanıyor. Tarihe Haçova Zaferi olarak geçiyor.